Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Kioti dk 6020 versiyonu bu bahçe traktörünün incelemesini yapacağız. Çok yeni bir marka, bilinmedik bir marka. Bakalım detaylıca artılarıyla eksileriyle sizlerle beraber bir yorumlayalım. Neler sunacak bize? Hadi bakalım. Evet, tasarımsal olaraktan bahsedelim. Renk zaten güzel. Tasarım da bence çok hoş yapısı var. Şuna siyah değil de böyle daha böyle füme gri şeklinde verilmiş. Şöyle etrafından dolaşalım. Traktör arkadaşlar böyle kompakt tutulmuş. Bahçe traktörü bu arada. Şöyle ön aks ve arka aks aralığını biraz daha kısa tutulmuş. Dar dönüşler için. Alt açıklığını çok iyi konumlandırmışlar. Yüksek, gayet yüksek. Üstten de alçak bir traktör. Şöyle bakın, birçok traktör bu alçaklığı elde edemedi halen daha. Fiyatını bahsedeceğim. Beraber de fiyatıyla beraber inceleyeceğiz. Fiyat da çok güzel. Hatta hemen fiyatından bahsedelim, ondan sonra devam edelim. 1.200.000 lira fiyat isteniyor. Şimdi beygir gücüne geçelim artık. Arkadaşlar dk 6020 57.7 yani 57,5 beygir gücünde. Bu brüt rakam. Tabii düşüyor. Ben bütün traktörler için böyle geçerli brüt rakam. Şimdi bunun teknolojik olarak birçok özelliği var. Bu traktörün üzerinde kullandığı motor Kioti'nin kendi motorunu kullanıyor. 4 silindirli 1.8 litrelik 4 silindirli bir motor. Bakın 1.8 litre çok düşük bir silindir hacmi, çok az yakar bu traktör. Eğer şanzıman oranı uygunsa buna, şanzıman çok seyri değilse, ağır şanzımansa bunu bayılmadan kaldırabiliyorsa çok güzel, çok az yakıtlı işler çıkar bu traktörle. Yakıtı çok az olacağından hiçbir şüphem yok bu traktörün şu anda. Devam edelim. Euro 5 normlarında traktör, şöyle EGR'yi görebiliyorum bakın. Açamıyoruz herhalde ama EGR'yi görüyorum. 16 ileri 16 geri vites seçeneği var. Traktör biraz hafif yapıda ki 57 beygir bir traktör için idare edilebilir. 1600 kilogram ağırlık mevcut. Traktörün ek ağırlıklar hariç bir şekilde ağırlığı var. Önde 3-6 adet 26 kilogramlık ağırlığımız mevcut. Biraz da öne doğru ağırlık yok. Arkada ağırlık yok arkadaşlar. Lastikler güzel seçmişler. Şöyle seçmişler. BKT'nin lastiği seçilmiş, 24 inç lastik vermiş arkadaşlar. 360 70 24. Önlerde 16'dır. Yine BKT'nin 260'a 70 16 inçte ön lastik ebatlarını vermişler. Bu alçak yapıdaki lastiklere göre alt açıklığı çok güzel. Hani hattatlar gibi alt açıklığını iyi düşünülmüş. Burada akü şalterini manuel olarak buraya almışlar. Dışarıya.
2600 devire kadar ulaşabiliyor arkadaşlar. Motor devri, son devir. Buradan egzozu öne almışlar. Şurada bir önde kapatıp burada dağıtılsın diye herhalde vardığı yere üfürmesin. Biraz dağılsın diye burada bir aparat konulmuş. Eğer bu ses çıkartırsa herhalde kesilebilir. Önden veriyor sesini, şeyini, <laughs> egzozunu, onu söyleyeyim. Artı bunlarda arkadaşlar dar dönüş sistemi var. Şimdi bu dar dönüş sistemine de geçeceğim. Hatta şu anda burada söyleyeyim çünkü Kubota'dan farklı bir yapıda dar dönüş sistemi var. Şuna bakın. Yine burada sensörü var. Kubota'da nasıldı? 30 dereceye vardığında ön teker döndüğünde önler patinaja geçiyordu. Daha hızlı dönüyordu. Arkaya göre daha dar alandan dönüş sağlıyordu. Bunlardaki sistem çok farklı. Bunlarda yine 30 dereceye ulaştığında ön teker şöyle bir şey yapıyor. Aynı yan fren kullandığınızda bu fren mesela sola döneceksiniz. Direksiyonu çevirdiniz. Bu fren bastığınızda daha az dönüyor ya. Dönmüyor veya diğerleri dönüyor. Bu yapıda ters dişli sisteminde bir sistem yapılmış. Dar dönüş özelliğini açtığınızda ön teker 30 derece sola veya sağa döndürdüğünüzde, mesela sola döndürdüğünüzde bu tekeri dönüş çapını azaltıyor, hızını azaltıyor. Diğer 3 tekerin dönüş hızını arttırıyor. Bu sefer de dar dönüş özelliğini hiçbir patinaja geçmeden, teker yere sürtünmeden dar dönüş özelliğini sağlıyor arkadaşlar. Bu Kioti'nin bulduğu bir teknoloji. Şöyle bakalım. Mesela kullanıldığı malzemeler de benim için önemli. Valco. Mesela marş dişlisini Valco'nun vermiş. Evet, şöyle arkaya doğru geçelim. Alçaklığı falan çok güzel. Tutamaç iki tarafta da var. 16 ileri 16 geri vites seçeneği var. Yani şeyine göre, fiyatına göre çok uygun, çok donanımlı bir traktör. Malzeme çantasının burada yeri biraz çok da iyi değil. Biraz da büyük bir hacimli yapılabilir. Plakalık buraya konumlandırılmış. Şimdi gelelim buraya. Kollar biraz ince yapıda. Çok değil ama hafif ince yapıda. Şu yan gergi çok ince. Şu da çok ince arkadaşlar. MK5000 gibi yani hep böyle ince yapılmış. Ama şunlar o kadar, bunlar iyi de. Şu yan gergiler, şunlar ince duruyor. Ayarı da sadece bir tarafa verilmiş. Kaldırma kapasitesini söyleyeyim. 1700 kilogram kaldırma kapasitesi verilmiş. Burada bir kapak var. Kuyruk mili kapağı var. Hassasiyeti orta koldan alıyor. Bağlantı noktaları en alttaki en az hassasiyetin, en üstteki de en fazla hassasiyetin olduğu nokta. 57 beygir bir traktör için 4 çıkış gayet güzel. Mekanik bir orta kol. Bir de bu traktör arkadaşlar opsiyonel ekler yapabiliyorsunuz. Onlardan bahsedeyim. Mesela güç soketini arttırabiliyorsunuz. Yakıt deposuna ısıtıcı. Yani böyle doğu illerimizde çok soğuk olan noktalarda yakıt deposuna ısıtıcı Opsiyonel olarak ekletebiliyorsunuz. Tenteli versiyonlarında şapka opsiyonel olarak alabiliyorsunuz. PTO'da 540-540 ekonomi var. Arkadaşlar kuyruk mili olarak 1000 devir opsiyonda ekletebiliyorsunuz. Radyo Bluetooth ekletebiliyorsunuz. Ön çamurluklar, yani şu ön tekere de çamurluk ekletebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar opsiyonel ekler. Yani standart eklerden de biraz bahsedeyim. Normalde bunu ileri geri shuttle'lı mekanik. Biz buna power shuttle olan versiyonunu alırsak o zaman park kilidi ekleniyor standart olarak. Elektrik paneli standart. PTO koruma standart. PTO koruma yani kuyruk milinin kapağı. Bardak telefon tutucu standart. Zemin matı şu. Şu zemin paspası standart. Arka hidrolik kolu jack portu standart. Otomatik PTO standart. Yani düğmeyle çalışıyor kuyruk mili. Yani otomatik PTO dediği o. Hadi bakalım şimdi içine doğru geçelim. Şimdi deposundan bahsettiğim 45 litre yakıt tank kapasitesi var. Öbür tarafta depo. Şura biraz esniyor. Şurayla beraber esniyor. Geçiyoruz. Biniş alanı bayağı bir geniş. Burada hemen takviye seyir vitesleri. Burada kuyruk milinin devirleri. Ortada boşta, arkada 540 ekonomi, önde 540 kuyruk milinin vitesleri arkadaşlar. Öndeki birinci vites, arkada ikinci vites geçişleri güzel. Şurada telefon tutamaca dediği, şurada telefon ama burada tozun içinde telefon konulur bilmiyorum. Burada da suluk koyacağınız bir tutama. Yerleri güzel ama. En azından buralardan iyi. Yerleri güzel. El freni burada. Koltuk Kioti yazıyor. Bütün bu traktörün şanzımanı, üst gövdesi, kavraması, motoru, ön iptosu, ön aksı, A'dan Z'ye kadar Kioti'nin kendi üretimi arkadaşlar. Bütün olarak geliyor dışarıdan. Devam edelim. Şöyle oturma alanına bakalım. Geçiş, oturma güzel. Şöyle geçiş, oturma rahat. Kontağı şurada arkadaşlar. Kontağı şuraya almışlar. Şöyle kapakla kapatıyoruz. Buradan direksiyonun ayarını yapabiliyoruz arkadaşlar. İleri geri ayarını. Şöyle, evet şöyle güzel. Şurada sabitleyelim. Güzel. Göstergemiz elektronik gösterge ortada. Sağda solda mekanik manuel olarak da devir saatleri. Şu kilometre süratini göstermiş burada mekanik olarak. Yakıt göstergesi, hararet göstergesini dijital olarak vermişler buradan. Burada devir saati. Çalmadı ama kornası, aydınlatmaları ve sinyalleri. Aynı MK5000 tarzında yapmışlar. İleri geri shuttle'ı, mekanik bir shuttle. Geçişleri rahat. Geçişleri rahat. Debriyaj çok yumuşak. Pamuk gibi bir debriyaj var arkadaşlar.
El gazı buraya almışlar. Ayak gazı bağımlı şekilde. Ayak gazının yeri konumu güzel. Önden arkaya doğru gelen bir çubukla geliyor. Debriyajın yeri konumu güzel. Frenin kuvvetini bilmiyorum. Yeri konumu güzel. Arkadaşlar park kilidi sistemini şöyle yapmışlar. Ayak freni basıyorsun. Şunu şöyle çekiyorsun. Park kilidi olmuş oluyor. İlginç. Şunu çekiyorsun. Park kilidi. Bastığında atıyor. İlginç. El freni burada. Şöyle el freni şöyle söyleyeyim. Bunu aldım ya. Elim ettim, of elim acıdı. Şuraya elim kıstı parmağım. Çekiyorum. Şöyle ucundan tutmam lazım. Şurayı böyle içine doğru girinti vermeler lazım ya da geniş yapmalar lazım. Burada elimiz sıkışıyor arkadaşlar buraya. Dikkat edin. Buraya hemen kafanıza göre indirmeyin. Eliniz böyle parmağına sıkışır, acıyabilir. Biraz şurada bir hata var. Evet, devam edelim. Viteslerden geçelim. Yani hiç viteslerden atlamadık. Şimdi 4 tane vitesimiz var burada. 1, 2, 3, 4. Şimdi yapısı biraz farklı. Biraz kırmızı bir şey mi acaba, düğme mi diyorsun? Burası siyah garip bir şey. Ama tutma yapısına dokunduğunda şöyle tutması fena değil. Tutma yapısına göre yumurtayı olarak ayarlamışlar. 1, 2, geçişler çok yumuşak. 3, 4 çok yumuşak ama. Gerçekten çok yumuşak bir geçiş var. Burada da takviye vitesleri var. C, şöyle L, bir hızlısı, en daha hızlısı, en hızlısı şeklinde. 4 kademe burada takviye vitesi var. Her kademede 4 vites var. 4 kere 4 16 vites. 16 vitesten sonra şöyle yapalım. Mekanik bir ileri geri şatılı var. Şu boşta ileri geri. İleri geri şatılımız da burada. 16 ileri 16 geri vites seçeneği var. Şimdi sağa doğru dönelim. Şurada hassasiyet kolu içeri almışlar. Derinlik hassasiyet kolu. Şurada pozisyon kolu, toprak üstü işlerde kullandığımız kolu da sağ tarafta. Kuyruk mili arkadaşlar şöyle bir aynı MK5 binler gibi, yani Kubota'lar gibi. Kuyruk milinde bu şekilde bir düğme yapılmış, çok güzel. Direkt dönmüyor. Basarak döndürmeniz gerekiyor. Biraz oynuyor ama sağlam mı bilmiyorum. Kubota'lardaki oynamıyor. Kubota'larda oynamıyor. Bu biraz oynuyor. Bilmiyorum nasıl olur. Arkada 4 adet hidro çıkışı. Bunlar kumanda kolu. Işıklandırmalar. Partikül filtresinin tuşları önde. Arka diferansiyel kilidi arkadaşlar burada. Şuradan hidrolik iniş hızını ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı inerken kuyruk milli çalışmasın diye, traktör stop etmesin diye bu düğmeye bastığında kuyruk milinin sensörünü iptal ediyor. Dörtlü flaşör. Şu 4x4 düğmesi arkadaşlar. Öne bastığınızda 4x4'e geçiyor. Ortada 4x2. Arkaya bastığınızda da 4x açık şekilde dar dönüş özelliğini devreye sokuyor arkadaşlar. O söylediğim gibi o sistem devreye giriyor. Yani dişlinin ters dönme gücüyle dar dönüş özelliğini sağlayan sistem devreye giriyor arkadaşlar. Bahsetmiştim az önce. Tutamaçımızın yeri çok güzel. Yine burada var bir tutamaç yeri çok güzel.
Fiyatına göre donanımı çok güzel bir traktör. Hafif bir traktör. Çok da ağır bir işiniz yoksa ağır bir ekipman takmayacaksınız. Motor silindir hacmi 1800 çok küçük. Yani yakıtı çok az olacağından şüpheniz olmasın. Ama ağır işler, mesela büyük ekipman taktığınız arkasına yokuş aşağı inerken hafifliğinden dolayı itme durumu olabilir. Onu da göz önünde bulundurun. Dikkatli olmak gerek. Ama kalitesi bunların iyidir. Kalitesi iyidir. Onda şüphe yok. Önemli olan burada bunun servis ağı, parça ağı, bunlar çok önemli. Aral Grup neler yaptı, neler yapacak onu göreceğiz. Bunların parçasını, servisini yaygın yapabilirse kullanılabilir traktör. Kullanılır. Şahsen traktörün yapısını, özelliklerini beğendim. Video burada bitirelim arkadaşlar. Kioti dk 6020 traktörümüz böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.